Uluslararası Birlik Dayanışma ve Mücadele Günü 1 Mayıs Almanya'nın birçok noktasında olduğu gibi Frankfurt'ta da coşkuyla kutlandı. Katılımcılar sabah saatlerinde Hauptwache'da bir araya geldi. Onlarca sivil toplum kuruluşunun destek verdiği yürüyüşe binlerce katılım oldu. Hauptwache'da başlayan yürüyüşe her dernek, sendika, siyasi parti ve kuruluş kendi flamaları altında katıldı ve şarkılar eşliğinde Römer Meydanı'na yürüdü. Kortejler meydana girmeden önce Pikachu'lar büyük ilgi gördü.
Diese Welt ein Paradies, so wie er ist, das ich aus.
Frankfurt'taki kortej yürüyüşten sonra Römer Meydanı'na giriş yaptı.
İktidar, her şey emeğin olacak.
Filistin'le dayanışma pankartı ile yürüyenler meydana ayrı bir coşku kattı. Gazze'deki zulmü dile getiren protestocular, "Gazze'de soykırıma son, yaşasın uluslararası dayanışma" şeklinde sloganlar attı.
Kortej meydanda yerini aldıktan sonra konuşmalar başladı. DGB Frankfurt Başkanı Philip Jacks, günümüzde yaşanan olayların Uluslararası Birlik Dayanışma ve Mücadele Günü olan 1 Mayıs'ı daha da anlamlı kıldığının altını çizerek herkesi özellikle faşizan gelişmelere karşı daha duyarlı ve daha aktif olmaya davet etti.
Alle zusammen gegen den Faschismus, alle zusammen gegen den Faschismus, alle zusammen.
Kendisi de bir sendika kökenli olan Frankfurt Belediye Başkanı Mike Josef ise bu yılın 1 Mayıs teması olan sosyal haklar ve barışın savunulması konusunda daha etkili mücadele edilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Zu wählen ist kein erster Schritt in Richtung politische Veränderung, sondern ein erster Schritt in die menschlichen Abgrund.